Serimizin bir diğer ürünü. Sevgili arkadaşlar, hücum yeleği incelememiz olanca hızla devam ederken bugün sizlerle birlikte Agilite K on dokuz Plate Carrier, yani plaka taşıyıcıyı inceliyoruz. Bu askı kayışını değil, askı kayış değil, bu neydi? Askı. Evet, düz askı ama plaka taşıyıcı askısını hemen kaldırıyorum. Böyle bir aşağı koyalım. Bugün sizlerle beraber Agilite K on dokuz iki sıfır modelini inceliyoruz. Burada bir ip kalmış. Şu an bunun üç sıfır modeli de çıktı. üç sıfır modelinde buradaki bağlantıları eğer isterseniz bu şekilde hızlı açmayı kaldırıyorsunuz. Çok önemli bir detay değil. iki sıfır ile üç sıfır arasında doğru düzgün bir fark yok. Dolayısıyla ben yok efendim üç sıfırını alacağım falan diye öyle derde girmeyin. Bizim sitemizden bu ürünü güvenli alabilirsiniz. Reklamı yapalım. Sattığımız üründe reklam yaparız. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, sorunuz varsa sormayı sakın unutmayın. Şimdiden herkese çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu güzel yeleği sizlere anlatacağım. Agilite safkan bir İsrail firmasından bahsediyoruz ama İsraillerin ekolünde üretilmiş olan yeleklerle, yani plaka taşıyıcılarla Amerikan mantığında üretilmiş olan plaka taşıyıcıların birbiriyle sentezlenmiş haline Agilite denir. Benim Agilite için tanımım bu. Şimdi diyeceksiniz ki o ne demek? Şimdi bu İsrailler, I D F ve benzeri İsrail Özel Kuvvetleri, Shayetet Matkal ve benzeri işte birçok İsrail kuvvetleri yelek olarak ortopediye çok fazla önem veriyorlar ve Amerikalıların oluşturmuş olduğu askeri standartlar, yani mil standartlarındaki yeleklerden farklı olarak yelekler yapıyorlar. Mesela İsrail'in armor, yani level üç, level dört teknolojileri çok farklıdır yani. Çok değişik jelden ya da ne bileyim porselenden ya da işte benzeri mumdan vesaireden travma önleyici birçok armor modeli var. Yani bu adamlar aslında kendi personellerinin yaralanmalarına ve ortopedisine çok önem veren insanlar. O bağlamda İsrail'in üretmiş olduğu işte Marom Dolphin gibi ya da işte benzeri diğer markalar gibi, hangisi var bilmiyorum ama birkaç tane daha böyle butik üretici var. Butik ama çok fazla üretim yapıyorlar. Dünyada çok satılmıyor çünkü kendi ülkelerine daha fazla satıyorlar. Bunların temel mantığı ortopedi. Çünkü çalıştıkları ortam terlemeye çok fazla müsait ve askerler de çoğu genç, bu işten sıkılabilirler. Bu manada vücutta rahat duran, birçok yönden konforu daha ön plana atan yelek modelleri bu adamlar üretiyorlar. Şimdi Agilite firması bu konforu olabildiğince sağlayıp aynı zamanda o Crye Precision gibi, First Spear gibi, Spiritus gibi, Ferro gibi, beş on bir gibi, işte Warrior gibi bunların formunda bir yelek ürettiler. Bu yelek üretimini de Agilite firması başardı. Çünkü dokusu güzel ve yapısı standart bir plaka taşıyıcıyla neredeyse aynı. Standart veyahut da işte dünyadaki diğer plaka taşıyıcılar gibi değil de daha çok İsrail ekolünde Amerikan standartlarına uygun bir yelek veyahut da plaka taşıyıcı demek bence daha uygun diye düşünüyorum. Tabii yorum size kalmış. Bu benim şahsi fikrim. Hemen kumaşından bahsetmek istiyorum. Bu ürün bin D Cordura'dan üretilmiş. Ferro Concept veyahut da diğer yelek üreticilere nazaran daha kalın ve sert bir dokuması var.
Yani şu öndeki kumaştan bahsediyorum. Fakat bununla beraber iç kısımda bu tarz havalı, delikli ki bunu Türkiye'de bu tarz işlerle uğraşan arkadaşlar isimlerini daha iyi bilir. Ortopedi ve nefes almayı sağlayan da özel bir doku yapmışlar. Şurada görmüş olduğunuz dokudan bahsediyorum. Yani yeleğin vücuda temas eden kısımları oldukça yumuşak ve nefes alabilen bir yapıya sahipken yeleğin dış kısmı da dışarıdan gelebilecek darbe, kesik ve benzeri şeylere son derece sağlam bir kumaştan üretilmiş. Yani Warrior gibi karton değil mesela. Veyahut da beş on bir gibi de böyle çok yumuşak, abuk sabuk şekillere giren bir yelek de değil yani. Bu tamamen aslında opsiyonel bir plaka taşıyıcı benim gözümde. Bunu öve öve bitiremem. Açık açık söyleyeyim. Agilite'ı öve öve bitiremem. Bunun satışıyla alakası yok. Hakikaten benim favorim çok uzun yıllardır Marom Dolphin'di. Bu yelekle birlikte hem standart formun korunması hem de Amerikan standartlarındaki benzer tasarımlara sahip olması ve uyuma sahip olması en çok, o da önemli. Çünkü Marom Dolphin gibi ürünlerde çoğu zaman Marom Dolphin ürünlerine gebe kalıyorsunuz. Burada farklı markaların ceplerini ve aksesuarlarını çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Çünkü Marom Dolphin gibi firmalar sizin ihtiyacı olan her şeyi üretir ve onu alıp geçersiniz. Özelleştirmeye çok uygun değildir. Yani uyumlu bir özelleştirmeye, hem renklere hem tonlara vesaire. Ama Agilite öyle değil. Agilite kendi İsrail ekolünü koruyarak aynı zamanda yeleği Amerikan ekolüyle birleştirerek size özelleştirilebilir plaka taşıyıcı haline getirmenize destek ve uyum sağlar hale sokmuş. Çok uzun bir cümle oldu ama anlayacağınıza eminim. Bu yeleğin en büyük özelliklerinden bir tanesi Sapi M, Sapi S, Sapi L gibi, yani large, small, medium, small, medium, large, large, medium, small hangisini alırsanız alın istediğiniz plakayı buna takabilirsiniz. İstediğiniz kesim veyahut da veyahut da hangi Hesco biçiminde mi alırsınız, Shellback Tactical'inkini mi alırsınız, yerli üretimleri mi alırsınız, hiç fark etmez Türkiye'de. İstediğiniz plaka kesim şeklinde buna plakalarınızı takabilirsiniz. Yani sonsuz uyum, mükemmel. Bunun beraberinde ön tarafta gördüğünüz, şunu birazcık kaldırayım, daha iyi gözükecektir diye düşünüyorum. Ön kısımda bir tane V kumaş var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada V bir şerit var. Aynı şerit arkada da var. Şuradaki V'den bahsediyorum. Bakın burada görünüyordur. Bu V parçaları taktığınız plaka taşıyıcıdan sonra veyahut da belli ekipmanlara dizdikten sonra ağırlığın dengeli bir şekilde durmasını ve yeleğin öndeki formunun bozulmamasını sağlıyor. Genişlememesini sağlıyor. Bu da güzel detaylardan bir tanesi. Yani yelek bir nebze belli bir noktada yekpare olarak komple omuzlarınıza kadar gidiyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi de Egress Quick Release sistemi. Bu da aslında biz çok önceleri, ben daha doğrusu Crye Precision plaka taşıyıcılarında görmüştük ki Crye aslında birçok kişi bilir. Buradaki hızlı kurtulma parçalarından bahsediyoruz. Bu parçalar sayesinde şu şekilde geri takalım. Bel bölümlerini aşağı doğru çekerek çok hızlı bir şekilde ayırabiliyoruz. Normalde bu ve buna benzer parçaları farklı firmalarda üretiyor. Agilite burada işte bir iki patent problemini değiştirip, yani direkt Cry'dan almak yerine bu kısımlarda bir takım tasarımsal değişiklik yapıp kendi ismini verdiği Quick Release bağlantılarına sahip. Bu şekilde de yelekten çok hızlı bir şekilde kurtulabiliyorsunuz. Yani ipleri tutuyorsunuz. Birini sağa birini sola aynı anda çektiğiniz zaman omuzlardan kurtuldunuz. Bel kısmında ikisini aşağı çektiğiniz zaman ön taraf gidiyor. Önce bel kısmını çektiniz, sonra yanları çektiniz, yelek sizden ayrıldı. Veyahut da yeleğe atıyorum çıkaracaksınız. Sol tarafı çektiniz, sol kısmı yine çektiniz. Yeleğe şu şekilde ayırdınız ve üzerinizden çıkarabilirsiniz. Bu bağlamda da bağlantılar çok çok iyi ki polimer kalitesine zaten söyleyebileceğim bir laf yok. Kesinlikle kırılacağını düşünmüyorum ki bu zamana kadar hiç kırılan görmedim. Arka bölümlerde Milspec G bağlantısı var. Şu bölümlerden bahsediyorum. Yandaki bölüm tamamen sizin bel boyunuza göre ayarlanabilir. Yani karın genişliğinize göre ayarlanabilir. Bu G bağlantıları mil standartlarına uygundur. İsterseniz en arkaya kadar takabilirsiniz. Fazla ipleri şurada gördüğünüz gibi katlayabilirsiniz. Bu kısmı küçültebilirsiniz. Hızlı bir şekilde birkaç esnetme yapabilirsiniz. Diyelim üzerinizde mont var. Montunuzu çıkardınız. Montunuzu çıkardıktan sonra bunu hemen arkadan söküp bir arkadaki veyahut da iki arkadaki dişe sokup daha sıkı bir yelek tasarımına sahip olabilirsiniz. Veyahut da üzerinize mont, yağmurluk ve benzeri bir şey giydiğiniz zaman da bunu bu ayara getirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Beden seçiminiz yok. İstediğiniz gibi karın bölümündeki genişliği ayarlayabilirsiniz. Aynı şey omuzlar için de geçerli. Yani nasıl plaka taşıyıcılarında istediğimiz şeye sahipsek karın ve bel dediğimiz artık size kalmış. Bu yan bölümlerde de istediğiniz dizaynda bir değişiklik yapabilirsiniz ölçüde. Sırtta lazerli belli bir doku direkt molle, lazerli bölüme de bir takım cepler takabilirsiniz. Buradaki molle kısımlara da takabilirsiniz. Aynı zamanda ön tarafta eğer bunu kullanmak istemezseniz lazer kesim molleler var. Direkt cepleri takabilirsiniz veyahut da bunun gibi cırtlı milspec G bağlantısı olan şekilde askılı bir üçlü şarjörlük takabilirsiniz. Hepsiyle universaldır. Aynı şekilde molle klipsler yardımıyla da buradan bağlantı takıp sıkabilirsiniz. Yani o Spiritus'larda veyahut da Halley Strategic D üç modellerinde olan ön kısmı da takabilirsiniz.
Bağlantı ile ilgili sorunlar yaşıyorum. Lütfen biraz sonra yeniden dene.
Sus bir. Hey Siri sus. Buralara da molle klipsleriyle de tutturup ön tarafa istediğiniz şekli takabilirsiniz. Arka bölümde şu an etiket olduğu için bu etiketi çıkarmak istemiyorum. Burada yine tutmak için bir parça dahili olarak dikilmiş olarak geliyor. Yani Ferro Concept'in yeleğinde incelemiştik bunu. Arka sürükleme kolu dahil olarak geliyor. Omuz petleri ayrıyeten almanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Üzerinde ortopedik olarak yumuşak bir köpük malzemeden yapılmış, aynı şekilde geliyor. Omuz kısmı yine tekrardan ayarlanabilir. Buradaki cırtları açarak Uzunluğunu ayarlıyorsunuz. Buradaki cırtların şöyle bir özelliği var. Arka tarafa bir hidrasyon su torbası, telsiz ve benzeri bir şey taktığınız zaman bu bölümden kablo veyahut herhangi bir şey dolayıp bu aradan geçirip ön tarafa kadar istediğiniz P T T veyahut da benzeri şeyi getirebiliyorsunuz. Bu da çok özelliklerden bir tanesi. Şu aşağıdaki bölümü biz AliExpress diyorum, Amazon'dan aldık. Buraya turnike takmanız için. Ön tarafta üçlü şarjörlük var. Bu şarjörlük yeni çıkarmış olduğu bir şey. Yaklaşık birkaç aylık. Bundan alıp bir set haline getirdik. Bu da takribi olarak İsrail'de yetmiş seksen dolar civarında, Türkiye'de yüz otuz dolara satıyoruz. Pincer Play Card diye geçen bir üçlü şarjörlüğü var. Bu şarjörlüğü de hemen size şöyle göstereyim. Sessiz bir şekilde şarjörleri takıp çıkarmanızı sağlayan, yani böyle bir klips yok, tamamen üstteki sıkılıktan. Bunun aslında bir ekstra aksesuarı daha var. O aksesuar da buradan buraya lastik bir parça ama o parçaya ihtiyaç yok. Bu zaten bu şekilde kesinlikle düşmez arkadaşlar. Bunu bu şekilde aslında görmek çok daha mantıklı gibime geliyor benim ama tabii buradaki seçimler size kalmış. Aynı zamanda bu arka bölüme çeşitli gördüğün gibi işte buradaki klipsler yardımıyla farklı cırtlı çantalar da takabilirsiniz. Kendi çantasını da takabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Üzerinizden hızlı atması güzel. Ön tarafta bir tane admin paneli var. Bu panel oldukça geniş, malzemesi sıkı, esneme kesinlikle yapmaz. Dahili olarak geliyor. Yani bu yeleği aldıktan sonra yapacağınız tek şey sol taraflardaki belki molle bölümleri doldurmak isteyebilirsiniz. Ön tarafa bir şeyler takıyorsunuz. Onun haricinde başka hiçbir şey almıyorsunuz. Yelekte her şey dahili geliyor. Ferro Concept'in videosunda göstermiş olduğum Trex Arms'ın veyahut da Ferro'nun plaka pedlerini, yani yumuşatma pedlerini bunda kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Çünkü arka kısmı oldukça rahat bir bölüme sahip. Sadece belli bir boşluk olursa plakanız kalın veyahut da çok incedir teknolojilerle, o zaman belki fazladan bir kalınlık yapsın diye kullanabilirsiniz. Onun haricinde kullanmanıza kesinlikle ve kesinlikle gerek yok. Takribi olarak bu yeleğin fiyatı da üç yüz dolar civarında İsrail'de, ama biz Türkiye'de dört yüz otuz dolar civarında bu yeleklerin satışını dönem dönem gerçekleştiriyoruz. Her zaman elimizde stoğu olmuyor, onu belirteyim. Bu yeleğimizi de yine dışarıda tanıtamadık. Şimdi şunu bir sökelim. Şimdi burada kaba taslak ben bunu bir üzerime giyeceğim. Buna herhangi bir şekilde plaka takmıyorum. Zaten hani hepsi uyuyor dedik. Ekstra gösterme ihtiyacımız yok. Şuradan ayarını yapıyoruz. Şöyle taktığımız zaman tak diye oturdu. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, çok rahat bir şekilde şarjörlerimizi takıp sökebiliyoruz. Yelek üzerimde kuş gibi. Tabii ki plakaların olmayışının bir miktar etkisi var ama yani doku o kadar iyi ki nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum. Şöyle yan duruşuna falan belki olabildiğince buradan bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Sırttaki duruşu böyle. Çok iyi ya. Çok başarılı yani. Nasıl söyleyebilirim? Daha fazla bilemiyorum. Bu yeleği aldın diyelim. Bu yelekle araziye gidebilirsin. Şehir içi kullanabilirsin. Bu yeleğe çeşitli basın ve benzeri işte işte savaş bölgelerine giden herkes her anlamda her şekilde bu yeleği bütün ortamlarda kullanabilirsiniz. Çünkü bu yelek bütün vücut boylarına uyum sağlıyor. Aynı zamanda istediğiniz plakayı takabiliyorsunuz, istediğiniz ayar yapabiliyorsunuz. Acil bir durumda yelekten hızlıca kurtulabiliyorsunuz. Ben sökülmedi zannettim. O kadar garip ve komik bir şekilde sökülüyor ki.
Ve şöyle yapalım. Acil bir yaralanma durumu oldu. Yeleği sökmeniz gerekiyor. Yapacağınız işlem bakın çok basit. Gitti. Yanları mı sökeceğiz? Ayrıldı gitti. Aynen. Bu kadar. Attık üstümüzden bitti. Ben tabi biraz o cırtlarda biraz mala bağlıyorum. Buna çok alışık değilim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu kadar. Arka dizaynı gördünüz mü? Plaka taşıyıcının şekli de sizin ortopedinize göre ayarlanmış. Bu bölümde böyle. Çok iyi. Çok başarılı. Başka sorunuz varsa bununla alakalı yorumlara yazabilirsiniz. Bununla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Malzemeyi bu kadar sert çekiyoruz. Kırılacak. Ondan sonra var ya ağlayacağım burada ya. Bu YouTube'un işleri bana hep pahalıya mal oluyor. Gerçi Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Olmaz da. Belli de olmaz yani şimdi. Ne olur ne olmaz. Dikkat etmek lazım. Bir de bunu üstümüze giyelim. Güzel ya. Bak ne kadar rahat. Adamı hiç rahatsız etmiyor. Fazlasıyla iş görebilecek düzeyde.